Mustafa abi, Üstad nasıl namaz kılardı?
Nasıl namaz kılardı Üstad zaten de? Her tarafı kapalı, böyle görseniz şeyler sarı, akıtmalı, ne güzel. Hemen gelirdi. İlahi ya Rabbi derdi böyle. İlahi ya Rabbi dediği zaman sarsılırdım yani arkasında. Ben arkasında namaz kıldım. Topucuklarını gördüm ben. İlahi ya Rabbi derdi böyle. Vallahi bir insan tüyler diken diken olur. Efendim vururdu. Asker gibi böyle böyle böyle. Bitti. Sanki o değil o. Ha, ondan sonra gayet ciddi böyle asker. Asker hani o. Asker.
Hep böyle mi kılardı?
Hep öyle, hep öyle.
O çarşı caminin üst katında çıkarmış, orada kılar.
Ha. Çıkardı bu balkonda orada, hep kıldım oralarda.
Orada mı, arkasında mı kıldın orada? Yani
Orada arkasını kılmadı. Minberin, minberin sağ, sağ solunda değil, bu tarafta, bu tarafta değil, bu tarafında kılıyordu.
ha, ha minberin sağında kıldın, solunda, solunda. Solun. Sağda ama.
Ya ben kıldım kaç defa arkasında.